Selamünaleyküm, hayırlı haftalar, hayırlı işler arkadaşlar. Cumartesi sadece 3 tane arabanın debriyajını değiştik. 2 tanesi Ford Transit ticari araç, bir tane de Renault Master ticari kapalı kasa araç arkadaşlar. Bunların üçünün de ortak noktası fazla yük atma ve kalkışlarda bayağı bir zorlama arkadaşlar. Zorlama olduğunu söktüğümüzde anlıyoruz. Çünkü malzemenin çok ısındığı ve arkadaşlar yandığını görüyoruz. Bu Renault Master'ın arkadaşlar volanla birlikte değiştik. Sabit volan kullandık araca. Üzerinden çıkan da sabit volan ama aşırı derecede yanmış arkadaşlar. Flash'ı kapatınca mosmor olduğunu anlarsınız. Bir tane otomatik vites Ford Taunus aracın volandını değiştik arkadaşlar. Biz değişmedik. Otomatik şanzımancım var. Ona gönderdim çünkü çok yoğunduk. Arkadaşlar genellikle Look kullanıyoruz. Debriyaj FT. Bu da aynı şekilde yanmış. Çocuklar hurdaya atmamışlar. Bu da arkadaşlar yine Ford Transit. Üzerinden Look çıkıyor zaten. Debriyajın alt merkeziyle birlikte değiştirmezseniz yakın tarihte geri söküyorsunuz. Bunların hepsi takım halinde değişmeli. Bazı araçlarda debriyaj alt merkezi başka kutuda, debriyaj başka bir kutuda oluyor. Hepsi aynı kutuda olmalı. Mesela bunun gibi Look debriyajın yanında ayrı bir kutuda FT veriliyor arkadaşlar. Eskiden araçların debriyajı ucuzdu arkadaşlar. Yani gerçekten şu anda 1.3 Multijet debriyaj bile 1350-1400 liraya varan fiyatlarla satılıyor. Tabi hafif ticari grupta 10 liranın altında debriyaj seti kalmadı. Bayağı bir pahalı. Genellikle ticari minibüs ve kamyonet tarzı araçları şirket araçları oluyor. Şoförler kullanıyor. Tabi şoförler de kendi ceplerinden çıkmadığı için bayağı bir hırpalıyorlar. Bazen de şirket sahipleri haksız oluyor. Haklı olmuyor. O da işte şu malzemeyi şuradan çok çabuk getir. Şuraya, şu saatte orada olman gerekiyor. Ürünleri teslim etmen için deyip aracın şoförünü gazlayıp sert kullanmalarına sebebiyet veriyor. Ama bizim bulunduğumuz ortam İstanbul gibi metropolitan bir kentte dur kalk çok olduğu için debriyaj haliyle bitiyor arkadaşlar. Evet, pazartesi bugün. Cumartesiden doluydu zaten dükkan.
Görüyorsunuz. Gün içinde ne oluyorsa onları toplayıp o şekilde size atacağım videoyu arkadaşlar. Volkswagen Caddy'miz var arkadaşlar. Yağ soğutucusunu çürütmüş ve kenarından koparmış. Normalde sadece su kaçırır. Arabanın suyu eksilir ama öyle bir farklı bir içeriden kopma olmuş ki hem yağın içine su karışmış hem de dışarıya su akıtıyordu. Volkswagen Caddy'lerde demeyeyim şunu. Volkswagen'in tüm motorlarında, VAG motorlarında yağ soğutucusu plastik olduğu için çok çürüyor arkadaşlar. Yani Seat'ta da, Skoda'da, Audi'de de, Volkswagen grubunda da 1.6, 2000 TDI, 1.9 CI motorlarda hepsinde arkadaşlar yağ soğutucusu plastik olduğu için çürüyor ve oradan kenara atıyor. Bu sıkıntı meydana geliyor. Ufaktan da olsa size göstereceğim. 1400 lira yağ soğutucusu, 800 lira işçiliğimiz var. Bir de 300 TL antifriz koyuluyor arkadaşlar. Yalnız bu araçta bir de 150 TL radyatör temizleyicisi katacağız ve o şekilde aracı bitirip göndereceğiz.